Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz.
Asil Türk milletinin namus ve şerefini, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü sorumluluk bölgemde korumakla görevli gözetleyeceğim. Gözüm sorumluluk bölgemde, kulağım komutanda, vatan ve millet uğruna seve seve can vermeye hazırım. Komutanım.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Allah kolaylık versin. Nerelisin?
Malatya.
Neresinden?
Doğanşehir.
Maşallah. Kaç kardeşsiniz?
Üç kardeşiz bak.
Onlar ne yapıyor?
Ya biri nişanlı, biri de daha küçük komutanım.
Öyle mi? Allah bağışlasın inşallah. Sen evli misin?
Bekarım.
Kaç yaşındasın?
yirmi dört yaşındayım.
Hadi bakalım.
Hudut hattı boyunca yirmi kilometrede şu anda bu bölgede hemen zaten yolun diğer tarafında M B D duvarlarımız var. Orası sınır hattımız aynı zamanda. Yani karşıda gördüğünüz zeytinlikler Suriye. Hudut hattı boyunca yirmi kilometre.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ ol. Sayın Bakanım, yukarıda görülenler termal özellikli sabit e, termal kameralar.
Ne haber? İyi misin? He? Oy. Oy. He? İyi be, Rasim de.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.